Oğlum sana bir soru soracağım. Söyle bakayım, seni kim yaptı? Sen. Sen yapmadın mı? Peki sıvanı kim yaptı? Nasıl yani? Yani tadilatını kim yaptı? Benden önce abim oldu. Demek ki siz kat çıktınız değil mi? Peki bir şey diyeceğim. İzni kimden alıyorsunuz? Oğlum izni annenden alıyoruz. Gerçi bazen izin vermiyor. Hadi yapalım diyorum, başım ağrıyor diyor. Vicdansız karı. Şimdi sen babam mısın, müteahhit misin? Oğlum ben hem babanım hem müteahhitinim. Tamam o zaman. Ben şimdi kardeş istiyorum. Oğlum saçmalama. Bir çocuk 9 ayda olur. Şimdi nasıl yapalım? Basit. Müteahhit değil misin? Daha fazla işçi çalıştır. Ne? Hanım gördün mü, lafı o koydu. Bu kim lan? Gizli numara. Allah Allah. Alo. Alo. Karınız sizi aldatıyor. Siz kimsiniz? Bir dost. Hadi lan. Hani şu filmlerde oluyor ya, gizli sırları açığa çıkarıyor. O adam sen misin? Vallahi pek anlayamadım ama evet benim. Abi ben senin çok büyük hayranınım ya. Şu anda neredesin, yanına gelim. Senden bir imza alayım. Beyefendi saçmalamayın. Karınız sizi aldatıyor. Abi boş ver ya. Sen bana konum atsana, yanına gelim. Beyefendi saçmalamayın. Ben senin çok büyük hayranınım ya. Allah'ım kurban olayım, bak bana denk geldi ha. Abi sen bütün insanların gizli sırlarını açığa çıkarıyorsun ya. Vallahi vatana millete hayırlı iş yapıyorsun ha. Ya ne olur sen neredesin, bana konum at, ben senin yanına gelim. Yok yok gelme, ben müsait değilim. At at, sen bana bir konum at. Ben gelip senden bir imza alacağım ya. Ulan sizin gibi salaklar yüzünden adamda keyif de bırakmadınız ya. Baba bak, beni bu evden kovarsan ben bir daha geri dönmem. Bak dönmem. Baba bak son kez söylüyorum, dönmem.
Dişimi sıkar giderim.
Gitme, sana muhtacım, gözümde nursun, başımda tacım, muhtacım. Beni öldür öyle git, yaşamak için.
Oğlum bu ne hal? Babacım hani dönmem diyordum ya. Boş ver, sen işte anladın onu. Hadi izin ver de geçeyim. Lan oğlum geç içeri. Yat yat, canım sıkılıyor.
Baba bir şey diyeceğim. Mesela şimdi bizim doğum günümüz oluyor ya. Mesela 6 yaşına girince ne oluyor? Bir şey olmuyor. Sadece zaman ilerliyor. He, hani minibüste arkaya doğru ilerleyin diyorlar ya, öyle mi? Yok öyle değil. Yaşlanıyorsun. Senin gibi mi? He, benim gibi. Allah'ın cezası. O zaman bir şey diyeceğim. Yaşlılık çok boktan bir şey. Hatta şimdi sana bakıyorum da ben yaşlılıktan vazgeçtim. Aynen annemin dediği gibi hıyar gibi adamsın. Ama ben seni çok seviyorum. İyi iyi. Annen de sayemde her gün sebze öğreniyor. Lan evladım gibi olmasın ama ben bunun var ya ağzını burnunu kıracağım ha. Tamamdır. Babamın moralini de bozdum. Keyfim yerine geldi. Şimdi uyuyabilirim. Abi bizim kızla 3 aydır çıkıyoruz. Bırak öpmeyi, bir kere sarılamadım ya. <laughs> O işin kolayı var. Nasıl yani? Oğlum sen Necmi abini tanımıyorsun. Bak ilaçlar bile üretilirken bana soruluyor. Niye? Her şeyin ilacı bende. Anlatsana abi, nasıl yapacağız? Kızı bir kere sinemaya götüreceksin. Korku filmlerine. Niye abi? Sarılsın sana. Bak dinle, bir de Luna Park'a gidin. Mesela en korkutucu şeylere binin. Kız direkt sarılır sana. Bunlar işe yarar mı? Oğlum bak dene. İşe yaramazsa bir hafta sonra gel yüzüme tükür. Yok estağfurullah abi, sen bizim büyüğümüzsün. Hatta ben şimdi mesaj atayım da hemen buluşalım. Abi kızdan mesaj geldi, ben çıkıyorum. Necmi abi korku filmine gittik. Kız biraz hassas çıktı. Popcorn'un içine kustu. Hadi ya. Luna Park'a da gittik. Kız altını ıslattı. Hızlı trene bindik abi. Daha başlamadan treni durdurduk. Bir de insanlara rezil olduk. He. Olmamış demek ki. Yok sorun değil abi. Ben sana olan borcumu ödeyeyim de. Tüh. Bu ne lan? Aşkım? Ne? Benden ayrılıyor musun? Aşkım benden nasıl ayrılırsın ya? Hadi bana son bir şans daha ver. Bak beni tanırsan beni daha çok seversin. Hem ben bekledikçe güzelleşiyorum. Vay hoş geldin babalık. Abi ne haber? Duydum sevgilinden ayrılmışsın. Gelin bir göreyim dedim. Zaten dedim benden ayrılırsan sen kaybedersin dedim. Bu arada elimde filmler var, izleyelim mi? Olur abi. Ne izleyeceğiz? Mesela şey izleyelim. Rocky. İyi hadi koy izleyelim. Koyayım mı? Oğlum bana mı koyacaksın? Koy izleyelim işte. Ne o lan? Ağlıyor musun? Film çok acıklı. Lan bırak, ne bok yerse yesin. Sevgilisinden ayrılmış. Lan oğlum gel gitme işte. Bak ben bu filme hep ağlarım zaten. Lan oğlum bırak şu havayı ya. Al şu telefonu ara kızı hadi. Lan oğlum boş ver gel. Akşam 2 tane bira kapalım içelim. Heh ne diyorsun? Ben sana bir şey diyeyim mi? Yok lan vazgeçtim. Alt yazı geçeceğim. Al.
Ben geldim. Biraz trafik vardı ama anca gelebildim, ne yapayım.
Hayatım seninle çok önemli bir şey konuşmamız lazım.
Önce ben bir konuşayım mı?
Önce ben konuşursam çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Ama belki daha önemli.
Tamam o zaman sen söyle.
Aşkım biz birbirimizi çok iyi tanıdık. Bence bir an önce evlenmeliyiz.
Ben bir çay içeyim de.
Ben de ayrılalım diyecektim. Baba bir şey soracağım. Atatürk Samsun'a niye çıktı? Bak şimdi oğlum, Atatürk, ben biliyorum sigarası bittiği için. Benimle barışmak mı istiyorsun? Evet. Olmaz. Barışamayız. Niye? Kavga ettik. En az 2 saat geçmesi lazım. Of, gene bu çocuk arıyor ya. Alo, Tosun, ne haber? Abi sana telefonla ulaşamıyorum ya. Niye telefonlarını açmıyorsun? Yok oğlum, telefon bozuktu. Ekran kilitlenmiş de açamıyorum. Abi evine de geliyorum, evde de yoksun. Çalıyorum kapıyı, kimse açmıyor. Demek ki evde yokum oğlum. Yoksa ben seninle görüşmek istiyorum, istemez miyim? Abi o zaman bana el salla. Bak karşıdayım, görüyorum seni.
Ne?
Bir dakika. Has. Şimdi yanına gelim de biraz sohbet edelim. Ne dersin? Gel o zaman, ne yapalım? Of ulan bu çocuk nereden çıktı ya? Ne yapayım ki? Ben en iyisi evden hemen çıkayım. Ulan daha demin görüştük ya. Dur bakayım, buraya yazı asmış. Ekmek almaya gittim, kapalıyız. Bu ne lan? Kapalıyız ne lan? Dur ben şunun altına bir not yazayım. Bu yazıyı yazan Tosun okuyana... O artık gerisini anlar. Arkadaş şuraya bak ya, her yerde çiçek ya. Oturma odasında çiçek, balkonda çiçek. Bir de diyor ki ben babama çok iyi bakıyorum. Ben senin hain planlarını biliyorum. Baban nereye baksa gözü toprağa bakıyor. Aşkım bir tane ben oynamayacağım, sonra oynayacağım, tamam mı? Arkadan olmaz. Aşkım sonra oynayacağım ben seninle, tamam mı? Of ya. Aşkım o... Tamam lan, oynayacağım lan, tamam mı?
Klappa takten alla var. Full fest, full fest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest hela dagen. Slå på stort, det har vi alltid gjort, så det är full fest. Klappa takten alla var. Full fest, full fest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest.